Merhaba arkadaşlar, Yunanistan'dayız, Selanik'teyiz. Şu an Atatürk'ün doğmuş olduğu evdeyiz. Hatta Atatürk'ün doğmuş olduğu odadayız. Gerçekten buraya gelmeyi çok istedik bu sene. Çocuğumuzu da aldık. Atasının doğmuş olduğu bu evi görmesini istedik. Gerçekten bu atmosfer hani yaşanmaya değer. Gerçekten Atatürk'ü özlemle ve minnetle anıyoruz. Şu an çok heyecanlıyım. Belki de anlarsınız sesimden. Gerçekten çok güzel duygular yaşıyorum. Size isterseniz bu güzel atmosferi, bu güzel evi göstermek istiyoruz.
Atatürk'ün işte kişisel eşyalar.
Nasıl? Dön bana, bana dön şimdi. Anneye dön. Anneye dön ben.
Gel bakalım çocuk. Atatürk hangi yaşta olursa olsun çevresindeki sevdiği kişilere Rumeli ağzıyla çocuk diye seslenirdi.
Uçuyor baba. Uçur baba, uçurmak istiyor seni baba.
Çocukluk önemli tazeliği, geleceği ve umudunu
Uçur baba, uçur baba.
Gökyüzü nereye giderse gitsin çocuklarla bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyar. Bugünün çocukları geleceğin büyükleri olacak ve kendi uluslarının yazmasında büyük bir rol oynayacaklar. Bu nedenle Atatürk büyük adamı kucağa alıyor, şakalaşıyor.
Harika.
Çocuk aptal aptal gülerek ona altın saçlarını çekiyor, burun düşüyor, ara sıra yemek yediriyor ve yüzüne küçük küçük tokatlar indiriyordu.
Bak şimdi. Hadi.
O da çocuklaşmış bir gibi bir yandan kahkahalarla oynuyor, bir yandan da gülmeye başarılı olmaya çalışıyordu. Çocuklarla şakalaşan, halka oynayan, yüzen, salıncakta.
Όταν θυμάμαι, το βλέπω πρέπει Στέφανος.